Başkomutanlık Meydan Muharebesi zaferinin ardından iki Eylül günü Uşak'a gelen Mustafa Kemal Paşa, Niziboğlu konağında çalıştığı sıralarda Ahmet Çavuş ve yanındaki iki er, keşif için çıktıkları dağlarda birkaç Yunan subayını esir alırlar. Ahmet Çavuş, sen kimi esir aldığını biliyor musun Ahmet Çavuş diye soran Yarbay Hüseyin Hüsnü Bey'e, ne bilen kumandanım, Yunan gavuru işte derken Yunan komutanı Trikopis'i esir aldığını bilmemektedir. Trikopis yanında iki generali ile birlikte Atatürk'ün yanına getirilir. Atatürk, Trikopis'in elini sıkar ve üzülmeyiniz, en büyük komutanlar bile mağlup olmuşlardır. Mesela size Napolyon'u gösterebilirim der ve ardından sorar. Ama size şunu sormalıyım, neden sivil halka zulmettiniz? Bu medeni insanlara, biz askerlere yakışır mı? Trikopis başını öne eğer. Emin olunuz haberim olmadan bu suçu işlemişler diye verdiği cevabı, demek kuvvetlerinize hakim değildiniz sözleriyle yanıt bulur. Esir generalin korkusunun farkında olan Atatürk, aileniz sizi merak eder, bir telgraf yazınız derhal çektireyim der. Bunun üzerine Trikopis'in gözleri yaşarır ve ben intihar etmek istiyordum diye cevap verir kısık ve bitkin bir sesle. Atatürk odada bulunan yaverine dönerek, misafirimiz yorgundur, banyo alsınlar, istirahatlerini sağlayınız. Artık Türk askerinin misafiri muamelesini göreceklerdir diye emir verir. Dünya bunu böyle bilmelidir ki biz bin dokuz yüz on dokuzun Anadolu'sunda dünyaya savaş için kafa tutmadık. Zorunlu olmadıkça savaş cinayettir sözünü hak belledik ve cinayet işleyenlere karşı vatanımızı savunduk.
Yüzün güzelliği, özün coşkusu. Yüzün güzelliği, için coşkusu. İnsanı var eden sevgidir sevgi. İnsanı var eden sevgidir sevgi. Yaşama sevinci, yürek tutkusu. Yaşama sevinci, yürek tutkusu. Gönülü yar eden Sevgidir sevgi. Gönülü yar eden sevgidir sevgi. Sevgi dolsun badelere içelim. Sevgiler ekelim, sevgi biçelim. Sevgi dolsun badelere içelim. Sevgiler ekelim, sevgi biçelim. Sevgi dünyasına yalan giremez. Sevgi dünyasına yalan giremez. Sevgiyi bilmeyen dosta eremez. Sevgiyi bilmeyen dosta eremez. Perdelidir dostluk, her can göremez. Perdelidir dostluk, herkes göremez. Perdeyi kaldıran sevgidir sevgi. Perdeyi kaldıran sevgidir sevgi. Sevgi dolsun her nefeste içelim. Sevgiler ekelim, sevgi biçelim. Sevgi dolsun her nefeste içelim. Sevgiler ekelim, sevgi biçelim.
Gün dolandı, yol dağlar aştı. Yurtseverler Ankara'da buluştu. bin dokuz yüz yirmilerde keçisi, kedisi ve armudundan başka bir şey bulunmayan, tozlu, sıtmalı bir Orta Anadolu kasabası olan Ankara'da yeni meclis kuruldu. Seslendi Kemal Paşa Bozkır'ın kürsüsünden. Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, bunu Hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bir kez daha delip geçti soluğu Mustafa Kemal'in bozkırın derhasını. Öpülesi çizgilerle karışık geniş alnını kaldırdı ve sordu bir kez daha. Bu vatan kimin?
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Abisine, yeşiline, dökmesin incirine, abisine, yeşiline, dökmesin incirine, o güzel tatlı diline aşığım ben Türkiye'min, o güzel tatlı diline aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına aşığım ben Türkiye'min, ay yıldızlı bayrağına aşığım ben Türkiye'min. Dedesine, ninesine, beşikteki bebeğine, dedesine, ninesine, beşikteki bebeğine, tertemiz can gençlerine aşığım ben Türkiye'min, tertemiz can gençlerine aşığım ben Türkiye'min. Gazisine, şehidine, nöbet tutan Mehmet'ine, gazisine, şehidine, nöbet tutan Mehmet'ine, anaların nur yüzüne aşığım ben Türkiye'min, anaların nur yüzüne aşığım ben Türkiye'min.
Dört koca asra benzeyen dört koca kış geçti işgalin ardından. Savaş bitti. Kan çiçekleri yerine kır çiçekleri fışkırmaya başladı topraktan. Mavzer tutan eller, saman tutar, orak tutar oldu yeniden. Öksüzler büyüdü, kuşlar yeniden yuva yaptı söğüt dallarının kuytusuna. Sıla haberleri verir oldu telgrafın telleri yeniden. Fakat durmuyordu Mustafa Kemal'in elleri. Mavzer tutmuş elleri davranıyordu tebeşire yeni bir vatan için. Giyinmiş tertemiz, baş açık, güneş gibi. Kara tahtaya ak bahtını milletin yeni yazıyla yazıyor. Tarlada en sarı, en olgun buğday, şehirde en güzel, en ulu saray. Okuyan, çalışan erkekte kızda, uygarlık yolunda, yaşantımızda onun elleri. Elleri, Mustafa Kemal'in elleri var. Kasabaların Malatya, Nazilli, Edirne kokan istasyonlarında. Mardin'deki bir köy okulunun gövdelerindeki bayrakta. Çamlıhemşin'de çay filizi toplayan akboyunlu Karadeniz kızlarının peştemalında. Konya'nın düzlüğünde, Kız Kuleli İstanbul'da. Adana'da paramparça elleriyle ak pamuk toplayan koza işçilerinin yağlığında. Arti'de, Kızılırmak'ta, Bitlis'in beş minaresinde, İzmir'in Kadife Kalesi'nde, Van'daki bir kahvaltı salonunda, bir çimdik Trabzon peynirinde, Ardahan'dan havalanan bir üveyliğin kanatlarında, Amasya'nın elmasında, Kütahya'nın pınarlarında, Cihanbeyli Ovası'nda, Aydın'da, Dumlupınar'da, bir Bursa havlusunda, Zigana Dağları'ndaki bir tünelde, bir Erzincan türküsünde Mustafa Kemal'in elleri var.
Leyla Gencer'de.
Gazi Yaşargil'de, Cahit Arf'te, Hidayet Türkoğlu'nda,
İdil Biret'te,
Nuri Bilge Ceylan'da, Şamil San'da, Hamza Yerlikaya'da, Kenan Sofuoğlu'nda,
Suna Kan'da,
Mustafa Kemal'in elleri var.
Mustafa Kemal'in elleri var. Türkiye Cumhuriyeti'nde.